Merhaba arkadaşlar, sonunda Sleeping Dogs'un yeni bölümüyle karşınızdayım ama birazdan videolar neden gelmedi, daha doğrusu neden gecikti hepsinden bahsedeceğim. Bir göreve gidelim. Heykelleri yine teslim etmeyeceğim. Onları bir ara... Oo. Hızlı Kızlar isimli bir bölüme gideceğiz. Göreve gideceğiz daha doğrusu. Ben neden gelmediğini anlatayım gidiyorken. Videolar neden gecikti? Ben Antalya'daydım arkadaşlar. Arkadaşımın bu üniversite kayıt işi için gitmiştik. Gitmişken de bir yüzelim dedik. Yani Burdur'da deniz yok. Antalya'ya gitmişken bir yüzelim dedik. Konyaaltı'na gittik. Geri dönecektik ama ya yine taksiciyi çıkardım. Bir tane daha taksi bulana kadar anlatayım. Neyse arkadaşlar, bizim arkadaşım benim cebinde anahtarla, yani araba kumandasıyla birlikte denize giriyor. Kumanda da bozuluyor haliyle elektrikli bir şey olduğu için. Biz kaldık. Arabanın markası Volvo S40'tı. Çok saçma bir şekilde anahtarı sokuyoruz kapıya, o da dönmüyor. Yani insanlara soruyorum, hani birkaç <laughs> arabayla ilgilenen adam gördüm. Acaba dedim böyle böyle anlıyor musunuz falan, böyle bir garip bakıyorlar. Sanki hırsızmışız gibi bakıyorlar. Öyle bir büyük şehirde yaşamanın da sıkıntıları var tabii de neyse. Ben onun arkasındaki şeyin saat piliyle çalıştığını biliyordum. Saatçi bulalım dedim. 5M Migros'a Konyaaltı Beach Park tarafından yürüdük. Antalyalı arkadaşlar, ben konuşamıyorum ya. <laughs> Antalyalı arkadaşlar beni çok iyi anlıyordur. Şu an oraya kadar yürüdük, değiştirdik, geldik, çalışmadı. Ondan sonra abimleri aradık. Onlar buradan yedek anahtarı bir otobüsle gönderdi. Garaja gittik, garajdan aldık. Otobüse binip 5M Migros'un orada indik. Oradan tekrar Konyaaltı'na yürüdük. Ve en sonunda açıp Burdur'a gelebildik. Yani bir iki gün falan ben Antalya'da böyle kaldım. O yüzden video atamadım. Kusura bakmayın ama bu esnada sabırlı davranan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ben çok uzattım, hemen gidiyorum şimdi. Geliyor mu lan o? Vallahi taksiyi bulamadığım iyi oldu. Motordan indim, böyle bir araba buldum. Çok çok daha iyi oldu yani. Çok hızlı ya. Araba var ya. Çok hızlı yani. Bundan sonra görevleri hep bu taraftan alacağız galiba.
I don't mind you fucking her.
Hep yukarıya gidiyoruz. Oo.
It's one of the perks. But she has to understand the consequences if she disappoints me. Are we clear?
Of course.
Yine bu adamın olduğu yerde bir ahlaksız muhabbet dönüyor hep ya.
You're not getting attached, are you? A man of your caliber?
Bu arada şu koyu ceketli olan
You don't need to worry about that.
I hope.
diğerine göre bu yani. Ha, şu bize bayağı benziyor ya.
Wei, come in.
Bize dediğim bana değil, Wei'ye.
Have a drink.
You ever fuck some famous pussy, Wei?
Not yet.
Ne salak
Maybe one day.
<laughs> It's a trip, man.
salak sorular bunlar ya.
Let me tell you. You drive by one of those billboards the size of a building and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table and then you do it.
<laughs> Arkadaşlar ben burayı geçeyim çünkü muhabbet gittikçe böyle pisleşiyor. Oo, Ricky'nin arabasını al. Araba da bayağı sağlammış da onu kim açtı? Biz mi açtık? Vivienne'yi al. O kim ya? Vivienne valla tanıdık. Aa bu ulan güzelim arabayı mahvettik. Vivienne tanıdık geldi ama gelmedi de böyle bilemedim yani. Lan lan. <laughs> Cidden kaza yaptım yani. Bu sefer şey değildi. Arabayı yine mahvettik ya. Oo, Vivienne.
Who are you?
I'm Wei. Ricky sent me. Didn't he tell you?
No, I was expecting Ricky.
Oo.
Everything okay?
Everything is not okay. Is it wrong of me to want to see my boyfriend?
Ya Pelin Su çıktı bu ya. <laughs> Everything's not okay, tamam mı? Babişko bana para yollamadı.
He loves you.
<laughs>
But since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front.
But what?
<laughs>
Otur bakalım. Ya bizim bir ara bu Selam Ben Donsuz ve İyi bölümünde karşılaştığımız kız vardı.
I'm Sandra. What's your name again?
It's Wei.
Ondan bayağı bir etkilenmiştik. Ne oldu acaba?
Ricky talks about him a lot.
Oh, all nice things, I'm sure. And you're here to basically do whatever we want?
Something like that. What do you have in mind?
Ne isteyecekler acaba?
Do you have steady hands at high speeds?
<laughs> Yeah, absolutely.
Ablacığım oyun nereye gidiyor ya?
Provide references if you like.
<laughs>
Are you trying to talk him into one of those street races you always go on about?
Oo, yarışmaya gidiyoruz şu anda. Araba yarışı yapacağız yine herhalde. Yapalım. Araba yarışı bizim işimiz.
So what's the deal, Wei?
Aynen, araba yarışına sür diye direkt görevin adı araba
You a gangster like Ricky?
He's not a gangster, don't say that.
yarışı.
Let's say I'm as much of a
Nothing, but he tried.
Göreve gelmeden sahne girdi. Böyle 100 metreye falan girince ooo.
That's him, that's him. Pull up.
Arabalar sağlam gibi görünüyor. Güzel. En azından bizim arabamız böyle temiz görünüyor. Yani otomatik olarak yenilendi. Az önce o güzel diyecektim ya. Böyle ara sahnelerde arabaya ne yaptıysanız öyle görünüyor da biz bu arabaları geçebilirsek helal. Oo, bayağı hızlı gitti. Baksana şu anda yani nitro tarzı bir şey yok oyunda. Son gaz gidiyorum. Gerçi birinci oldum şu an ama zor arabalar yani. Keşke bu görevleri geçince böyle şey verseler bize. Araba falan verseler.
You Know how to drive.
Teşekkür ederim. <laughs> Lan lan lan, hayır ya. Bağırma bağırma. <laughs> Böyle %50'ye kadar götürüp şey yapmaktan nefret ediyorum. İşleri berbat etmekten nefret ediyorum.
Oh my god, my heart is beating so fast.
Oo, polis mi geldi, ben mi öyle gördüm?
Is that the police?
Aynen.
I don't want to get arrested. That could be really bad.
Polis geliyor. %88, çok büyük bir aptallık <laughs> yapmazsam birinci olarak bitireceğiz yarışı. Polis gelemedi bile. Göremedik yani polisi. Sadece aşağıda simgesini gördüm de ve evet. Çok rahat bir şekilde birinci olduk. Demek ki bizim araba iyiymiş.
Oh my god, my heart is beating so fast.
Ne oluyor ya?
Great. <laughs>
Steady hands. Gotta give you that.
Thanks.
Oo, ve iyi götürüyor yine.
Oh, get a room.
<laughs>
Oh, shit! The police!
Ayda, polisleri göremedik dedik, geldi.
Oh, cops, perfect.
Ricky'nin aracına atla. Bak araba mesela şu anda şey görünüyor yani.
The police!
Hasarlı görünüyor.
The police? Are they after us? Oh no.
Don't worry, it'll be fine. Right, Wei?
Yeah, it'll be fine. Don't worry.
Bunda şey var mı? Şu ha bak, Allah trafikte varmış. Şuradan gidelim. Güzel atlattım şu anda. Belki bir ihtimal kaçtıysam şimdi kaçtım. Hadi oğlum.
Oh, you lost them, thank God.
Oh.
Nice work, Wei.
Aynen. Bu iyiydi bak.
I find something exciting that I like to do, and I want to do it again and again.
You're driving us home. Oh, that's it, just over there.
Vallahi vura vura getirdim kızları. Yani arabayı vura vura. <laughs> Bagaj açıldı. Ha.
That was fun, Wei. <laughs> Thanks.
Bu kız bize yazıyor arkadaşlar, ben eminim.
Anytime.
Vivi, give Wei my number and tell him he can take me out on a second date.
Ama istemem, ben sevmem böyle kızları. Bizim o 4.
Sandra says you can take her on a second date.
bölümde miydi? Selam ben Donsuz ve İyi bölümünde.
Yeah, I got that. Thanks.
O kız var ya,
Thanks for taking us out today.
It was my pleasure.
<laughs> o kızı beğenmiştim. O kız böyle efendi aile kızıydı. Bunlar biraz şey, oynak. Burada mı uyanıyoruz şu anda? Oo, 100.000. Vallahi 100.000 iyi geldi ya. Dövüş gücü artışını son olarak yükselttim. Bundan sonra artık bir yükselme olursa aşağıdan devam edeceğim. Hadi bakalım. Alarm. Oo, biz neredeyiz ya? Vallahi her gün farklı bir yerde uyanıyoruz ama burası herhalde en güzeli burası yani bence. Ben çok sevdim. Hemen gidelim.
Yalnız turuncu bir görev görmeyeli uzun zaman olmuştu da biz yine yeşilden devam edelim. Kötü Şans isimli görevden bahsedeceğiz. Evde bayağı güzelmiş ya. Bakayım bir. Bayağı bayağı güzel yani. Dur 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 taksi. Bu sefer indirmeyeceğim, dur. Bak. Yanına gidiyorum. Ve basılı tut <laughs> uçuyordum. Heh. Sonunda. Aa, yakınmış aslında. Neyse gidelim. 310 dolar ya. Hadi yürü. Aa, indi arabadan. Oo. Benim seninle bir derdim yok ya. Arabayı... Ne demek lan 350 dolar? Ne demek? <laughs> Dur bir dakika. Ön camını patlatamıyor muyuz? Arkayı da patlatalım. Ha. Polis geldi. <laughs>
啊，喂，歡迎歡迎 歡迎，
Ya ben bu kadınla ilgili sahneleri geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben o kadını ya yok yani pek sevmiyorum.
Hey, what your problem, kid? Mrs. Chang want you to talk to me.
Bayan Cenk midir nedir?
Hey, she told me to tag along.
O kadını var ya yok yani. Yalnız bu araba dökülüyor.
Give me feng shui advice. Feng shui ah! A lot of people live by it.
O kadını bilmiyorum, pek sevmedim.
Feng shui is huge in Hong Kong.
You believe that?
Yeah.
Geldik bakalım.
Goodbye, Mr. Chow. Have a nice day.
Ah, right on schedule.
Bunu mu öldüreceğiz acaba?
Nobody goes gambling at this time.
Kesin o kadına kötü bir şey yapmıştır bu adam.
Two Chin wants his money back.
Biz de intikam almaya gidiyoruzdur. Aha, kaza oldu.
Better hurry up.
Ses geldi. <laughs>
How we getting through that gate?
We'll find a way in. Come on.
Okay.
İçeri gireceğiz.
Wait, you think we can get over the wall at the neighbors?
Yeah, hello? Who's this?
Oo.
We got a delivery for you?
Really? My husband didn't tell me. He better not have ordered something stupid from the internet again.
Wow.
Bu kadar basit miydi ya?
Kinds of skills, don't you, kid? Reminds me of myself when I was your age.
Bu adam nasıl konuşuyor? Ben şunun tipine bir bakayım.
Less salty. <laughs> I may be smarter, but probably not as tough.
Aa, güreşçilerden bu. Yani boğulmayan tipler var ya. Girdik.
Oh, I pulled a muscle.
Ne oluyor lan?
Ew. Just ask any professional athlete.
<clears throat> So, how's business?
To be honest,
What the hell do you think you're doing?
The boss's dog got out. We don't find it before he comes back, and heads will roll.
Oh, shit. I haven't seen it.
Vallahi bu ikna etme olayı çok kolay olmuş ya. Şuradan gideceğiz herhalde en son. Yoksa içeriden mi dolaşacaktık bilemedim ama. İçeriden dolaşacaktık ya. Hay benim aklıma.
Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bir görevi iki kere yapmazsam olmuyor biliyorsunuz.
I pulled a muscle ill. No, man, I didn't even know I had a muscle there. It hurts like hell.
Ben niye içeriden dolaştıysam bak direkt girdik.
I get a massage after this.
Hey, don't be...
İşte burası. Daha demin ta nereden dolaştım ya.
How we getting through that gate?
Wait here.
Kapının ardına geçmek için nasıl bir yol izleyebilirim şu anda?
I'll open the gate from the inside.
Wait here.
Zıplayacağız mı acaba? Yo. Ha, şuradan gidebiliriz aslında. Aynen. De o adam tabi zıplayamaz. Biraz kilolu olduğu için.
Open it from the back. Oh,
All right, come on.
<laughs> Gel.
wow, you're pretty and talented.
What?
Tuğçe'nin konağı giriş kapısının kilidini patlat.
Oh, yeah, sure.
Ve yine bu gıcık görevlerden bir tanesi.
You too, Salty.
You want me to kick the door down?
Ben bunları baya...
Hurry up, kid. I think I see a guard.
Dur. Ah! En yukarıda. Ve açtım. İlk defa bu kadar kısa sürede yapabildim şunları. Oyunu oynayanlar varsa tekrar söylüyorum. Normalde mouse olarak gösteriliyor ama A'ya basınca onu açıyor. Tabi PlayStation'da böyle bir sıkıntı yoktur da bilgisayarda böyle en azından.
Man, if I were him, I'd spend my money differently.
Aa, bir tane daha heykel var. Yalnız ben bayağı bir şu anda abartmıyorum.
You're the
Lan lan ne oluyor oğlum?
Yeah. We're fucking with his stuff to make it seem like there's ghosts that don't like him.
Ha, içeride.
Good idea. Maybe just be 4 is an unlucky number because the word sounds death in Chinese.
Sadece 4 antik eşya kalacak şekilde parçala. Ha, zaten parçalamamız gerekiyormuş.
I know 4 is bad, but shouldn't we try something else?
Parçalandı değil mi?
We're some pretty unoriginal ghosts.
Hayda. Şöyle tekme atarak. Çok zevkli bir görev yalnız bu şu anda. <laughs> Kırıldı o. Heh. Vandalizm diye puan verdi.
Well, okay, let's keep going.
<laughs> Uğurlu koleksiyonu çal.
There, it's supposed to bring good luck.
Nerede?
If it disappears, well, that's not good luck.
But he really buys into this hocus pocus shit?
You can't blame the guy. <laughs> Two Chin's got more money than taste.
Bunu ilk defa yapıyorum şu anda. D ve A ile yapılıyor bu da. 19, 23 ve 4.
Wait, wait, wait. See that clock? Set the time 4:44 and unplug it.
Allah.
<laughs> That'll freak him out.
Yalnız var ya, çok detaylı ve çok güzel bir görev.
4:44.
Yeah, this could work.
Hemen ayarlayalım.
Oo vallahi bayağı güzel de bu nasıl 4'ü 4 geçiyor ya?
His feng shui is fucked now.
Tamam.
Turn the piano so it faces the wrong way. I help, but
Fanteziye geçtik biz şu anda. Yok saati ayarla, yok piyanoyu bilmem ne yap falan.
it used to be.
Piyanoyu taşı.
搞掂啦。I think we're done here.
Ha bu Tuğçin denilen adam herhalde takıntılı bir adam. Eşyalarını kırdık, saatini ayarladık, piyanosunun yerini değiştirdik.
We better go.
Bu manyak ya bu. Bu kadın, aa polis geldi. O bayan Ching miydi, Chang mıydı? Neyse işte. O ve adamlarını hiç sevmiyorum. Yalnız oyunu yapan firmayı bir kez daha tebrik ediyorum. Yani oyun gerçekten çok sistem istemiyor. Yani Definitive Edition istiyor biraz ama bu ilk çıkan hali öyle hani ahım şahım bilgisayar istemiyor. Ve ona rağmen çok detaylı, hikayesi çok güzel ve grafikleri de yani şöyle bakalım, bence kesinlikle ortalamanın üstünde. Öyle bakıp da Paint terk diyemeyiz herhalde. Ben demem yani. Tabii ki tekrar söylüyorum, bir GTA 5 değil ama hadi kamera. <laughs>
Looks like we're on camera.
Onu hacklememiz gerek galiba şu anda değil mi? Ya da kıracağız büyük ihtimalle de güvenlik nereye gitti?
Don't worry, I'll take care of it.
Bu adam ne yapıyor arkada ya kendi kendine? Lan. Aa buradaymış. Yine bir hackleme işlemi var.
So, why do they call you Old Salty Crab?
Well,
1, 2, 3, 4 ile başlıyorum her zaman olduğu gibi. 3 var, diğerleri yok. 5, 6, 7. 5 ve 3'ün yeri değişik. 8, 9 yapalım şöyle. 0. Heh. Sarı olduğu zaman yerlerini değiştirmemiz gerekiyor ama öyle de şey yapmayabiliriz. 3, 5 yapalım burayı. 8, yok 0, 8. Bir tek 0 doğru. 8 orada olmayacak. 8 büyük ihtimalle başta şu anda. 8, 3 burada ve 5. Şu an oldu. Evet, 8, 3, 5 böyle çözülüyor şifreler. Adam geliyor. Biz niye böyle bir şey yaptık? Keşke izleseydim o sahneyi ya. Vallahi ona pişman oldum. Bu mu şey? Yaşlı dedi. Bu değil. Oha. Oha. Beni de.
Adam bayağı böyle
It's your job to protect me, isn't it? Fucking rodents.
sarhoş da gelmiş vallahi, iyice delirecek şimdi de biz kaçsak iyi olacak galiba.
What is this?
Aha.
Look at this.
Lan dengede duramıyor ya.
It's all gone to shit. Gone to shit.
What do you want us to do, boss?
Get out. Get out. I need to think. 出去啊！
Vallahi adamı bayağı kızdırdık.
Wait, the guard left their car. Let's check it.
Takip edeceğiz. O, sen nasıl atladın oradan ya o kiloyla? Bir de kramp giriyor diyor.
Wait, wait, wait. Let's take the guard's car.
Yok artık.
Nice.
E bin.
Ah, damn well. I always wanted to get myself one of these.
One of these?
Ah.
Really?
Ah, yeah, okay, bad idea.
You're a strange guy, old salty crab.
Thanks.
Aynen, çok tuhaf bir adam bence de. Allah <laughs> Allah.
Hey, I have a delivery here from the Golden Koi.
Hurry up! I've been waiting for you for hours.
O Golden Koi mi?
You got the old salty style. I comes in.
Araba bayağı kötü ya. Hep kendime onlardan almak istemişimdir diyor. Onun yerine böyle bu kadar mafyasın madem git bir şeyler çal değil mi? Bu görev de bitti. Evet arkadaşlar, böylelikle bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölümü çekme amacım işte videolar neden gecikti falan onlardan bahsetmek, hem de iki tane görev yaptık. Bir sonraki bölümde belki 2, belki 3, belki 4 bilmiyorum. Görevlerin uzunluklarına göre değişecek. Zaten sesimden de anlamışsınızdır. Biraz kısıldı. O yüzden böyle çok zorlamak istemiyorum. Böylelikle dediğim gibi bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.